Selam arkadaşlar. Euro 5'te ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Aracı topladık. Tabi bizim eksikliğimiz ilk defa Euro 5 motor topluyor. Tabi bir aksiliğimiz de şanssızlığımız da şuydu. Motor dağınık vaziyette aldık geldik. Paramparça bir şekilde. Öyle olunca işimiz iyice de zorlaştı. Neticede motor motordur. Topladık geldik. Şimdi daha önce de belirttiğim gibi burada EGR'yi iptal edecektim ben. Zaten topladığım tüm motorlarda iptal ediyorum. Sevmiyorum EGR'yi. Lakin burada şöyle bir şey gördük. Euro 5 termostatı şuradan görüyorsunuz. Şu kalorifer girişimiz, lakin dönüş yok. Bizim normal Euro 4'te EGR'ye giriyor. Kaloriferin dönüşü oradan çıkıp termostata giriyor. Lakin bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt üst kapağa giriyor arkadaşlar. Direkt üst kapağa giriyor. Üst kapaktan sisteme dahil oluyor. Öyle olunca biraz sıkıntı yaşadık. Bir araştırma yaptık. Tekrar ne yapalım diye düşündük. Bu termostatı Euro 4 termostata dönüştürelim. Yine oraya girelim. Burayı da komple körleyelim diye düşündük. Lakin oradan üst kapağı soğutmada faydası olacak. Çünkü bizim su hattındaki en soğumuş su içerideki radyatörden gelen su. Öyle olunca vazgeçtim. Üst kapağı soğutmak önemli. Tabi sağa sola sorduk. Daha önce iptal edenler nasıl iptal etmiş, ne yapmış falan. Kimsenin bir bildiği yok.
İptal eden de yok.
İptal eden de yok. Bizim rektefici dedi, ben öyle bir şey duymadım dedi yani. Muhtemelen fişini çekiyorlar, iptal ettik diyorlar, milleti gönderiyorlar.
Beyinden iptal ediyorlar abi.
Yani beyinden de iptal etsen boş. Bu burada sistemde dahil duruyor.
Euro 4'lerde tek delik var. Euro 5'lerde çift delik.
Tabii tek tek. Hem su hem egzoz. Bunda hem su hem egzoz.
Hem su hem egzoz.
Euro 4'te sadece egzoz, kaloriferden gelen, iç kaloriferden gelen hat termostata bağlanıyor. Bunda öyle bir giriş yok. Şöyle yapabilirdik. Dediğim gibi bunu Euro 4'e çevirirdik. Normal termostata. Oraya girerdik. Burayı da komple körlerdik. Lakin dediğim gibi oradan su hattı nereye giriyor bilmiyoruz. Üst kapağın içerisinde. Belki devreyi tamamlamıyordur. Veya tamamlıyordur. Orada tereddütte kaldık ama biz de kendi kafamıza göre yeni bir icat çıkardık. Yeni bir aparat yaptık. Orijinalliğini bozmayacağız. Sadece aradan EGR'yi almış olacağız. Tabii orada bir de hava tüpümüz var. Hava tüpünü de onun mekanizması var. Birbirine bağlanıyor falan. Hani bayağı bir teferruatlıymış. Euro 4 gibi değil. Ki sorduklarımızda yani EGR iptal değil. Muhtemelen EGR'ni iptal ettik diyenlerin de parasını almışlar. Aslında gerçek manada EGR iptal olmamış. Veya olunmamış.
Uğur Ustam kendi icatını yapmış.
Evet, kendimiz yaptık.
Su hattını oraya vereceğiz yine. Üst kapağımız soğusun.
Yani iki delik var.
Öyle, öyle daha güzel.
Deliğin sadece birini körleyeceğiz. Su hattını körlemiyoruz.
Tabii egzoz hattını şuradan gösterebilir misin?
Egzoz hattını körlüyoruz.
Şu egzoz hattını körleyeceğiz. Su hattı yine devam edecek. Buradan da çünkü üst kapak soğutuluyor motor suyuyla. Kendi içerisinden de soğuyor. Muhtemelen içeride bu kanallar birbirine bağlıdır ama kapatmak pek şeyime gitmedi. Hazır hani bana sorsalardı daha önce üst kapağı böyle bir şey yapalım mı deselerdi ben mutlaka yapalım derdim. Burada da hazır var. Onun için hiç bozmadım. Bozmayı da düşünmedim. Bu şekilde bunu da buraya oturtacağız.
Motor genel anlamda zaten piyasaya çıktı, bitti.
Motor zaten yine dediğimiz gibi genel anlamda bitti. Ondan sonra işte turbo hattı falan var. Tüpler var. Bir de burada Euro 5 motorda bir handikap da şu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere turbonun yağlama borusu bu. Ana giden boru bu. Dönüşü yağ soğutucusuna geliyor.
Yağ soğutucu.
Normalde Euro 4'lerde buradan spiral bir boruyla ana bloğa giderdi. Ve yağ hattında plastik veya lastik hortum olmazdı. Bunda bu var. Yani bunun yolda patladığını düşünsene.
Evet.
Motor yağı gitti.
Evet.
Hiç haberin bile olmaz yani. İşte bu çok tehlikeli.
Onu da plastik koymuşlar.
Lastik koymuşlar ama yani her bakımda kontrol edilecek bir şey. Yani her kaputu açtığınızda ilk bakacağınız yer bu. En ufak bir şeyde Allah muhafaza büyük sıkıntı.
Devir daim sıfır, kayışlar, kasnaklar, marş, her şeyini sıfırladık.
Onun haricinde her tarafını sıfırladık. Zaten motor zaten görüntü olarak da ilk aldığımızda da iyiydi.
Evet, yağ soğutucusuna kadar.
Blok zaten orijinaldi. Üst kapağı hala orijinaldi. Üst kapak işlem görmemişti ya.
Evet.
Taksi çıkması işlem görmemiş.
İticiler, zincir, her şeyini değiştirdik.
Hep değişti. Her şey değişti. Yani kendi aracımız gibi topladık.
Sıfır.
Su tapalarına kadar, karteline kadar, tüm keçeler hepsini değiştik. En son finalde bir de güzel bir temizlik yaparız. Ondan sonra aracımıza tekrar ilk startı veririz.
Allah nasip ederse.
Bakalım şimdi ondan sonra bizim işimiz bitmedi. Bir de beyinciyle işimiz olacak. Bir de beyinciye gidip muhtemelen EGR'yi oradan sildirmemiz gerekiyor.
Evet, arıza yapacak.
Bakalım bizim şey olursa aslında bizim cihazdan biz sileriz onu. Yazılım cihazıyla. Onu programa yükleyebilirsek olur. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Hani Euro 5'te EGR iptali dediğiniz zaman genelde iptal diye bir şey yokmuş. İptal etmiyorlarmış. Çünkü bayağı bir uğraştırıcı bir iş. Ben motoru topladım. 1,5 günümü yağ aldı yağ almadı ama kaç gündür buna kafa yoruyorum. Nasıl olur, nasıl olmaz. İşte parça yok, o yok, bu yok. CNC'ye gittim. CNC'ci şu parçayı kesmeye bana 3-5 gün, bir hafta zaman istiyor. Artık kaynak işi var bilmem ne. En son geldim dükkanda kendim yaptım.
Anlatacağım bu kadar. Yani teferruatlı bir iş. Ya, EGR'm iptal, EGR'nizi iptal ederim, yaparım diyenlere de inanmayın. Boşuna da paranızı harcamayın. Hani artık temizlettirin, kullanın. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar, Euro 5 motorda bir önemli konu da özellikle yağ yakan bu Euro 5 motorlarda ilk söylenen şey yağ separatörüdür. Gördüğünüz üzere Euro 5'in yağ separatörü bu şekilde. Burası soketli. Soketten kaçırmış. Hortum zaten kemik gibi olmuş, kaçırmış. Bura kaçırmış. Separatör bu şekilde. Bu separatör valfli olduğu söyleniyor. Euro 4'lerde valf yok. Bir de bunun takılış şekli şöyle. Buradan hava filtresine giriyor şu hat. Şu hatta yağ pompasına, şurada geri dedrain dönüş. Şimdi biz Euro 4'ü takınca Euro 4 separatör çıkışı terste kalıyor. Terste kaldığı için buraya bir hortum uydurmam gerekiyordu. Şimdi şeye de kalorifer dönüşlerine de yine bir hortum uydurmam gerekiyor. Lakin bunu yaparken de kolay bulunan bir parçaları kullanmam gerekiyor. Ona göre bir sistem yapmam gerekiyor. Yoksa benim bulup da yarın aracı başka biri aldığı zaman parça sıkıntısı yaşamasın. Özellikle şunu tam şeye uydurdum. Bu radyatörün su kabından radyatöre giden hortum. Hani o patlarsa bile yarın bunu söker takabilirsiniz yerine. Self separatör olsa da olur, olmasa da olur. En azından yolda kalmaktan iyidir. Onu öyle yaptık. Buradaki boruları yine Euro 4'ün geri dönüş ve gidiş, daha doğrusu geri dönüş hortumlarından kullanacağım. Onlar da çok piyasada bulunan, rahatlıkla bulunabilecek parçalar. Dediğim gibi separatörü yeniledik. EGR iptal edince hava tüpüne bir yer bulmamız gerekiyordu. Onu da bu şekilde ayarladık. Separatör bu şekilde. EGR zaten iptal olmuştu. Burayı bayağı bir genişlettik ve rahatlattık. Şu hoşuma gitmedi. Hava tüpü. Bir bakacağım, belki şu borular burada çok fazlalık duruyor, zımbırtı. Onları söküp atarım. Bunu da böyle elin daha kolay olacağı bir yere monte ederim. Yine hortumla zaten vakumdan alır. Hatta şurada bir yerde de olabilir. Buralarda bir yerde de olabilir. Hemen vakumdan giriş yapar. Buradan da turbo wastegate'ine geçiş yapabilirim. O kadar hani belki yapan mühendisin illaki bir şeyi vardır. Onun dönüşü mönüşü, onun hat uzunluğu da hava hacmini arttırıyor olabilir.
Bakacağım, eğer orası güzel durmazsa kendi yeri o taraf zaten. Orada bırakırız. Evet, Euro 5 maceramız devam ediyor. Motoru topladık bir günde ama araştırma geliştirme bir haftadır sağını solunu araştıra araştıra yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Bu işler kolay değil. Hep de zaten Euro 3, Euro 4 motorda olduğu gibi Euro 5'te muhtemelen bizim başımıza kalacak. Bakalım. Bildikçe, öğrendikçe, tecrübe edindikçe sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Kısmet olursa motoru araca koyduktan sonra orada bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kalorifer boruları soketli. Bu soketler zamanla ısıyı gördükçe çok sıkıntı yaratıyor. Çok sıkıntı yarattığı için özellikle şu dipten aracın göğüs bölgesine giren borular sıkıntılı oluyor. Soketten sebep. Benim bu aracın da şu iki boru, metal boru kafaları biraz çürümüştü. Ben de tuttum onları kafadan kestim. Şimdi onlara normal, kolay bulunabilen, piyasada bol bulunan hortumlardan alacağım ve kelepçeyle sıkacağım. Aynı Euro 4'te olduğu gibi. O dertten de öylelikle kurtulmuş olunacak. Soket çok yani tavsiye etmiyorum. Kullanmıyorum da. Elimden geldiği kadar da olan yerleri de iptal edeceğim. Şimdilik bu kadar. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Bakalım aracı kasaya oturtunca nelerle karşılaşacağız? Hep birlikte göreceğiz. Gördüğümüz şeyleri de sizlerden paylaşırız. Şimdilik kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.